Shlok bizi izliyorlar.
Nerede? Bütün insanlar geceleri ayı seyredebilir, değil mi? Ama ben şanslıyım. Sadece seni görüyorum. Çünkü bütün evren benim ve onun içinde de ayım ve güneşim sensin.
Shlok.
Şuna bakın, bu ikisi zor durumda herhalde. Şanta'nın evinde kalıyorlar. Kötü olmaları normal. Bütün geceyi dışarıda geçirdiler korkarım. <laughs>
Bay Shlok. <laughs> Merhaba Bay Shlok. İyi günler. İyi bayramlar. Şimdi önümüzde yeni bir yıl var efendim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bay Çokse, biraz yardımcı olsanız. Burada zor durumdayız. Siz de görüyorsunuz.
<laughs> Ben de ondan geldim. Bugün her yere bakacağım. Sorunu çözmeye çalışacağım.
Peki, yakınlarda internet kafe var mı acaba? Özgeçmişimi göndereceğim de.
Yanında olanı uzaklarda arama. Ofisimde internet var zaten. Üstelik ışık hızında internet. Bilgisayarda, o son teknoloji, haberin olsun ha. Git istediğin gibi kullan. Bütün işlerini orada halledersin, tamam mı? Neyse. Ha, ofiste görüşürüz o zaman. İyi günler.
Çok iyi oldu. En azından bir işini yoluna koydun. Hadi git sen. Bol şans.
Bak şimdi. Sana Bay Çoksun'un taklidini yapayım.
Şlok.
<laughs>
Delisin sen.
Her neyse. Diwali için bir şeyler lazım. Listeye getirsene, birlikte alırız.
Fena değil. Demek karınla alışverişe çıkmak istiyorsun. Son zamanlarda çok akıllandın.
Ben hep akıllıydım.
Sen burada bekle, ben listeyi alayım.
Bekliyorum.
Ne oluyor? Önüne bakmıyor musun? Rangolimi berbat ettin.
Affedersin, istemeden oldu. Onu fark etmedim. Üzgünüm.
Az önce görmediysen şimdi gördün. Kendin mahvettin, kendin düzelteceksin.
Peki, ben hemen hallederim.
Şuna bak. Neden kendi boyamı vereyim? Git kendine boya al.
Peki tamam. Zaten ben de pazara gidecektim. Boya alıp gelirim.
Sen ne kadar akıllısın öyle. Bütün gün bununla uğraşamam. Anladın mı? Şimdi düzelteceksin.
Yeter artık. Ne istiyorsun kızdan? Pazardan boya alacağım dedi zaten. Rongolini düzeltecek. O daha ne yapabilir?
Kes! Sen kendi işine bak. Onun yüzünden çok vakit kaybettim. Yetmemiş gibi bir de siz üstüme geliyorsunuz. Karşılık vereceğini hatanı düzelt. Bütün gün seni bekleyecek halim yok benim. Anladın mı? Hemen yapacaksın.
Sus! Sus tamam, sus artık. İşin gücün çene. Benimle konuşurken haddini bilmek zorundasın, anladın mı? Boya alıp rangoliyi düzelteceğim dedim sana. Mutsuz bir hayatım var diye etrafa saldırmana gerek yok. Anladın mı?
Ee susun! Sirk mi oynatıyoruz burada? Gidin işinize bakın.
Hı?
O kıza ders vermenin zamanı geldi. Yoksa bayramın tadı kaçacak.
Burada her şey hazır Sita. Sen şimdi git pederin yemeğini hazırla. Tamam mı?
Buyurun peder. Her şey hazır mı Socal?
Hazır.
Buyurun peder. Hazırlıklarınızı yapabilirsiniz.
Neyi bağışlamayı düşünüyorsanız terazinin bir yanına koymaya başlayın.
Barat.
Tamam. Evet baba.
Bunlar ne böyle?
Bağış yapacağız baba. Buyur.
Ben istemiyorum.
Baba, bunu her yıl yaparız. Bu ailenin bütün geleneklerine uymamız gerektiğini bize sen öğretmiştin, hatırladın mı? Reddetme lütfen. Ben bu aileye karşı sorumluluklarımı yerine getirmeliyim. Gel baba. Hadi.
Oğlum, bu biraz az geldi.
Şimdi oldu mu?
Evet.
Güzel.
Neler oluyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.